Yukarıda verilen deformiteye yönelik olarak yapılacak ortezlemede düzeltici kuvvet bileşikleri hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Düşünmen için on saniye. Süren bitti. Cevap E seçeneği olan iki, beş ve sekiz numaralı kuvvetler olacaktı. Hadi sıradaki soruyla devam edelim. Congenital pes equinovarus tanısı ile izlenmekte olan bir hastanın yakını hastanın hikayesini, doğduğunda her iki ayağını alçıya aldılar. Alçı çıkarıldıktan sonra X atelini yirmi üç saat kullandık. Bu sırada botun bilek kısmına şuradan şuraya doğru T çektirme eklendi. Yürümeye başladığında kullandığımız falanca botun topuk kısmına bir kama eklediler. Olarak anlatmaktadır. Doğru bir tedavi yapıldığına emin olduğumuza göre boş bırakılan yerlere sırası ile eklenmesi gerekenler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Düşünmen için on beş saniye. Süren bitti. Doğru cevap B şıkkı olacaktı. Boşluklara sırasıyla Denis Browne, lateralden mediale, ters bot ve lateral kama gelmeliydi. Hadi son soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Legg-Calvé-Perthes hastalığında kullanılan ortezlerden değildir? Düşünmen için on saniye. Süren bitti. Doğru cevap B şıkkı olan modifiye Denis Browne ateli olacaktı. Böylece son soruyu da cevaplamış oldunuz. Soru videolarının devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hoşça kalın.